DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX kripto para borsasından herkese tekrardan iyi haftalar, iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yiğit ve bugün yirmi üç Ekim Pazartesi günündeyiz. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta hem küresel piyasalarda hem de kripto para piyasasında volatil bir haftaydı ve o haftayı geride bıraktık. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta Bitcoin'in bek-, uzun bir süredir beklenen, aslında piyasanın fiyatladığı, şu an içerisinde büyük ihtimalle fiyatladığı Bitcoin E T F haberi geldi on altı Ekim tarihinde ve bu haberle beraber bir dakikalık mumda Bitcoin otuz bin dolar seviyelerini test etti. Ardından bir miktar geri çekilse de Bitcoin'de tekrardan güçlü bir duruş söz konusuydu. Bu haftaya da oldukça pozitif başladığını söyleyebilirim. Hatta otuz bir bin dolar sınırında fiyatlanan bir Bitcoin söz konusu. Bitcoin'in yükselişi altcoin'leri de oldukça etkiledi. Ethereum'da uzun bir süredir zayıf seyreden Ethereum'da bile bin altı yüz seviyelerinin üzerindeki fiyatlamaları görüyoruz arkadaşlar. Solana tarafı büyük bir artış gerçekleştirdi. Bir haftalık zaman dilimi içerisinde yüzde otuzluk neredeyse bir artış söz konusuydu. Genel itibariyle altın tarafında bir miktar geri çekilme olsa da Borsa İstanbul tarafında, e, Cuma günü, yani hatta iki haftalık kayıpların tekrardan toparlanmaya, e, çalıştığını söyleyebilirim. Geçtiğimiz Cuma günü Borsa İstanbul tarafı yedi bin beş yüz puanda kapanmıştı. Oldukça satıcılı bir seyir söz konusuydu Borsa İstanbul tarafında. Ancak pazartesi günü, yani bugün itibariyle iki yüz iki yüz elli puanlık bir alımla beraber hisselerde biraz daha hareketlilik söz konusuydu Türk yatırımcısı için. Ee, belki de altından çıkıp altındaki karları realize edip borsaya tekrardan girenler oldu diyebiliriz. Öncelikle küresel piyasalarda ne gibi gelişmeler söz konusu? Ekonomik takvimde hangi olayları takip etmeliyiz bu hafta? Bir onlara bakalım isterseniz. Ardından kripto para piyasasındaki son haberlere ve teknik görünüme göz atalım isterseniz. Öncelikle ekonomik takvimden başlayalım arkadaşlar. Bu haftanın ekonomik takviminde yarın, yani salı günü A B D tarafında hizmet satın alma P M I endeksi, yani müdürleri endeksi söz konusu. Bunun haricinde çarşamba günü bizim için önemli çünkü A B D tarafındaki Fed, biliyorsunuz ki Merkez Bankası Başkanı Fed'in, e, Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın basın toplantısına yer, yer vereceğiz. E, ve bu basın toplantısı geçtiğimiz hafta da aslında vardı ve bunun neticesinde e, biz yine ekonomik belirsizlikleri yine gördük Fed tarafında. Biraz sonra yine haber detaylarına bakacağız ama Genel itibariyle Fed'in bir baz puan daha artış yapması bekleniyor. Bu yönde duyumlar, söylentiler söz konusu, özellikle Fed üyelerinde bu gibi söylemler e, yer almaya devam ediyor arkadaşlar. E, bunun yanı sıra çarşamba günü inşaat izinleri, yeni konut satışları, ham petrol stokları var arkadaşlar. Perşembe gününe geçtiğimizde yurt içinde önemli bir e, ekonomik veri olan e, faiz kararını alacağız. Faiz kararına önemli bir artış bekleniyor. Aslında burada beklentiler daha farklı gözükse de e, Türkiye tarafında altı yüz baz puanlık bir artış beklentisi söz konusu. Bu da borsaya alıcılı yansıyacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. E, çünkü bu hafta ekonomik takvimde ya zaten şöyle bir şey var. E, yanlış hatırlamıyorsam her yirmi üç Ekim'de ya da her yirmi altı Ekim'deydi. Borsa İstanbul'da alım yapılan günlerden bir tanesi. Geçmiş tarihlere baktığınızda bunu da görebilirsiniz. E, bu nedenle hani endeksleri takip ediyorsanız, hisseleri takip ediyorsanız bunlara da bakabilirsiniz. Evet, halka arzlar gayet güzel. E, sürekli bir şirket halka arz ediliyor. Ama size gelen, yani o halka arzlara girdiğiniz zaman e, payları dağıtıldığı için size gelen miktar, lot sayısı çok çok düşük bir lot sayısı oluyor. Orada karınız çok yüksek olmuyor. Ama takip ettiğiniz hisseler güzel, böyle e, altyapısı sağlam, geleceğe dair güzel umutlar veren, işte e, bilanço açıklayan, güzel hizmetlerde bulunan hisseler varsa bu yatırımlarınıza da devam etmenizi öneriyoruz arkadaşlar. Ya edebilirsiniz tabii ki, bu sizin kar realizasyonunuz diyebilirim, risk oranınız diyebilirim. E, bunun yanı sıra A B D, hatta şunu söyleyeyim, bunun yanı sıra Avrupa tarafında da faiz kararı açıklanacak. Faiz kararının e, bek-, yani bir öncekiyle sabit tutulması bekleniyor. Çünkü Euro bölgesinde e, bildiğiniz üzere birkaç gün öncesinde e, enflasyon kararı, enflasyon verisi geldi ve enflasyon verisi beklentilerin oldukça altında açıklandığı için biraz nadasa bırakmayı düşünüyorlar gibi gözüküyor piyasanın en azından öngörmesi bu şekilde. Bunun yanı sıra A B D tarafında çekirdek dayanıklı mal siparişleri var. Gayri safi yurt içi hasılanın üçüncü çeyreklik verisi söz konusu. Ekonomik bir büyüme bekleniyor A B D tarafında ki F E D üyeleri ve F E D başkanının da zaten söylediği bu. E, bunun yanı sıra zaten işsizlik ve e, işe girişler, hatta tarım dışı istihdam verilerinden de gördüğümüz üzere e, oldukça güzel bir istihdam piyasası söz konusu. A B D tarafındaki istihdam gücü hala devam ediyor arkadaşlar. E, ve geçtiğimiz hafta işsizlik haklarına yararlanma başvuruları da oldukça düşük bir seviyedeydi. Yani işsiz kalıp maaşa, işsizlik maaşına başvurulanların sayısında azalma söz konusuydu. Bu A B D ekonomisi için güzel bir şey ama genel itibariyle işte kripto para piyasası, onun haricinde A B D endeksleri gibi gibi şeyler için de aslında kötü bir e, gelişme olduğunu söyleyebilirim. Çünkü enflasyon artması anlamına geliyor bu uzun vadede, orta uzun vadede.
Bunun yanı sıra gün içerisinde zaten faiz kararından bir faiz kararından yarım saat sonra Avrupa tarafında Merkez Bankası Başkanı'nın e, basın toplantısı söz konusu arkadaşlar. Cuma gününe de baktığımızda çekirdek kişisel tüketim giderleri e, fiyat listesi yer alacak arkadaşlar. Ekonomik takvimimiz en azından bu yönde. E, dediğim gibi Borsa İstanbul tarafı yedi bin yedi yüz elli iki ile günü sonlandırdı. yüzde üçün üzerinde bir artış söz konusuydu. Sadece endekste yüzde üçün üzerindeydi. Hisselerde daha başka e, oranları konuştuk arkadaşlar. E, bunun yanı sıra A B D endekslerine göz atacak olursak e, Dow Jones endeksi otuz üç bin yüz yirmi puanda, S and P beş yüz endeksi dört bin iki yüz otuz altı puanda, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise on üç bin elli üç puanda olduğunu belirtebilirim. Hatta şurada dolar endeksine de bakalım. Dolar endeksi yüz altı bandını kaybetti şu an içerisinde. Bu nedenle de A B D endekslerinin bir miktar daha pozitif olduğunu görüyoruz ve bunun yanı sıra Bitcoin'in de fiyatının yükselmeye dair bir, e, nefes aralığının olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra altın tarafına göz atalım isterseniz. Altın tarafında neredeyse yarım, e, puanlık, yani sıfır nokta ellilik bir düşüş söz konusu. Geçtiğimiz iki hafta içerisinde bu İsrail-Filistin savaşları nedeniyle de oldukça güzel bir rally gerçekleştirmişti. E, rally'de bir miktar nefeslenme zamanını bırakmış gibi gözüküyor. E, bunun yanı sıra da zaten bu altının yükselmesi, e, herhangi bir yani gelişmeyle beraber devam edecektir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Gümüş tarafı da yirmi üç yirmi üç seviyelerinde seyrediyor. E, şimdi Fed Başkanı, e, Cleveland Fed Başkanı Mester Banka'nın, e, faiz zirvesi hakkında konuştu. Genel itibariyle aslında bunu özet geçecek olursak, yani, e, bekledikleri seviye var, yüzde ikilik seviye. E, verilere baktığımızda, ekonomik göstergelere baktığımızda hala yolumuzun olduğunu düşünüyoruz açıklaması gerçekleşti. Ve, e, genel itibariyle F O M C'lerde vesairede söylendiği gibi hani, e, piyasa ve F E D üyelerinde de, e, bildiğiniz üzere bir, bir tane daha faiz artışı bekleniyor. Önümüzdeki günlerde zaten bunu görüyor olacağız. E, otuz bir bir, otuz bir Ekim bir Kasım arasında F O M C yani F E D üyeleri toplanacak ve sonrasında bizlere bu toplantı tutanaklarını yayımlayacaklar arkadaşlar. E, bunun yanı sıra da yılın son F O M C toplantısında da bir faiz artışı için şu an kapı açık bırakılıyor. Yani belirsizlik söz konusu, net bir şey söz konusu değil. İşte kesinlikle bu yola devam edeceğiz, biz bu yola baş koyduk açıklaması da yapmıyorlar. Tam tersi, ee, evet ya biz istediğimiz seviyelere geldik. Hani bundan sonrası bizim için rahat, biraz daha hani bir nefes alalım, en azından vatandaşlara nefes aldıralım gibi bir açıklamada söz konusu değil arkadaşlar. O nedenle, e, biraz daha bekleyeceğiz gibi görünüyor. A B D tarafındaki sıkı para politikası hala devam ediyor. İpleri elden bırakmamışlar.
Ee, bunun yanı sıra bir de Bitcoin'in dominansı, yani piyasa hakimiyeti son iki yılın zirvesinde, halving öncesinde, bu oldukça önemli bir olay olduğunu söyleyebilirim. Zaten biraz sonra e, haber gelişmelerinde de değineceğiz bunu ama Bitcoin'in e, popülerliği hala e, artmaya devam ediyor. Gün be gün artmaya devam ediyor. E, iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru yanlış hatırlamıyorsam eğer yüzde otuz sekiz bandındaydı Bitcoin dominansı ve şu ana geldiğimizde aslında piyasanın yarısından fazlasını domine ediyor. Yani piyasadaki paranın yarısından fazlası Bitcoin'in cebinde gibi görünüyor arkadaşlar. Bu gün be gün artmaya devam ediyor. Bunun yanı sıra Ethereum tarafındaki e, genel itibariyle Ethereum'da da yüzde on dokuz, yüzde on sekiz arasında e, fiyatlanan, yani fiyatlanan demeyelim de oran açısından söyleyelim. Normalde bu şekilde ilerliyordu. Ama Ethereum tarafında da e, oldukça uzun bir süredir düşüşler söz konusu. Ethereum bir türlü kendini toparlayamadı. Hatta herkes Ethereum'dan büyük hayal, Ethereum özelinde büyük bir hayal kırıklığına uğruyoruz şeklinde açıklamalar gerçekleştirmişti. Yani genel itibariyle bakıyoruz. Evet, Ethereum yükselemiyor ama yükselememesinin bir sebebi de var. Ee, önemli olan şu an Bitcoin'in E T F olayı, Bitcoin'in halving olayı, şu an Bitcoin popüler. O nedenle yani Ethereum'un çok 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 yükselememesi çok normal. Çünkü Ethereum'a çok fazla giriş sağlanmıyor arkadaşlar. Bu nedenle Ethereum'un da hani iki bin dolara, iki bin beş yüz dolarlara çıkmasını beklemek biraz realistlik dışı olur. Ee, Bitcoin'in fiyat seviyesine baktığımızda zaten dediğim gibi bugün otuz, otuz bin dokuz yüz seksen beş dolar seviyesini test etti. Şu anda otuz bin sekiz yüz üç dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Keza Ethereum da bin altı yüz seksen seviyesinde fiyatlanıyor. Genel itibariyle baktığımızda tabloya pozitif bir, yeşilli bir tablo bizlerle beraber olduğunu söyleyebilirim. E, bir haftalık zaman dilimi içerisinde en çok yükselenler arasında Chainlink var, Solana var, Aptos var, e, Bitcoin güzel yükseldi gibi gibi bir sürü altcoin'ler gayet güzel bir performans sergiliyor ve sergilemeye devam edecek gibi de görünüyor. Çünkü piyasanın, e, kripto para piyasasına, yani kripto paralara olan güveni hala oldukça sıkı arkadaşlar. <clears throat> Bir de kurumsal e, varlık raporlarına göz atalım isterseniz. Spot B T F, e, E T F e, beklentileri hala e, güzel bir şekilde e, piyasaya girişleri sağlıyor arkadaşlar. E, yatırım ürünlerinde dördüncü haftada toplam altmış altı milyon dolarlık girişler gerçekleşti. E, onun haricinde iş, e, A B D'de Bitcoin E T F'i lansmanının heyecanıyla bağlantılı bir şekilde de, e, önümüzdeki iki bin yirmi dört Haziran ayında gerçekleşecek olan e, halving öncesi de aslında yatırımcılar biraz daha e, işi sağlam tutuyor gibi, Bitcoin'e olan e, güvenlerini destekliyorlar gibi görünüyor. Solana dediğim gibi bu hafta bir haftalık zaman dilimi içerisinde e, çok güzel yükselişe geçti. yüzde otuzun üzerinde yanlış hatırlamıyorsam bir e, değer kazanımı söz konusuydu. Ve e, geçtiğimiz haftada Solana tarafına on beş virgül beş milyon dolarlık da giriş gerçekleşti. Yılbaşından bugüne kadar da yetmiş dört milyon dolarlık bir giriş söz konusu olmuş. Biliyorsunuz ki Kasım ayında e, Solana tarafının çok sert bir düşüşü olmuştu. Ve bunun da sebebi aslında F T X olayının, işte bu F T X krizinin ve F T X'in batması gibi şeylerin olduğunu hatırlatalım tekrar sizlere. E dediğim gibi bu üç ayın zirvesine ulaştı Bitcoin şu anda. Bunun sebebi de Bitcoin E T F onayının piyasa tarafından beklenmesi olduğunu söyleyebilirim. E, bir diğer haber gelişmemizde ise beş bin kat değerlenen Ethereum cüzdanı sekiz yıl sonra aktifleşti açıklaması arkadaşlar. E, burada da gördüğünüz gibi Whale Alert'ün paylaştığı e, verilere göre e, üç nokta iki milyon dolar değerinde iki bin tane Ethereum alındığı da görülüyor. Yani bu fiyat seviyeleri Ethereum için oldukça ucuz görülüyor ki iki bin adet Ethereum alınmış arkadaşlar. Şimdi A B D bankacılık devi olan Morgan Stanley de kripto paralarla alakalı zaten sürekli açıklamalar yapıyor. Bununla alakalı da kripto kışı bitmiş e, olabilir açıklaması gerçekleşti. Yani şu şekilde kripto kışı henüz bitmiş değil benim görüşümce. E, çünkü e, dezav, yani de, negatif etkileyen birçok olay söz konusu kripto tarafında, özellikle Bitcoin tarafında. Savaşlar söz konusu, onun haricinde enflasyon söz konusu, yüksek faiz oranları söz konusu. Genel itibariyle ülkeler zaten sıkı para politikası, politikasından çıkmış değil. Onun yanı sıra regülasyonlar hala devam ediyor ve bu bir kısır döngüye girmiş durumda. Bunun yanı sıra e, önünü açabilecek herhangi bir durum hani tam olarak söz konusu değil diyebilirim. Sadece halving'e ve Bitcoin E T F'ine, hatta Bitcoin E T F'ine bu olayı bağlamak bence e, çok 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 iyi olmayabilir. Neden? Çünkü o çok uzun vadeli bir yükselişi tetiklemeyebilir ama halving sonrası işte bu madencilerin ödüllerinin yarı yarıya düşmesi olayı da bence daha sağlıklı bir fiyat yükselişi için önemli olan, elzem olan şeylerden bir tanesi olduğunu belirtebilirim sizlere. Bir de teknik görünümüne göz atalım isterseniz. Zaten çok fazla söyleyebilecek bir şey yok. Bitcoin zaten çok uzun bir süredir on yedi Ağustos tarihinden itibaren dar bir bant aralığında yatay kanalda seyrediyordu arkadaşlar. E, bunun yanı sıra geçtiğimiz hafta on beş Ekim'den gelen e, Bu işte dediğim gibi beklentiler doğrultusunda Bitcoin'de güzel bir yükseliş oldu. yirmi altı bin yedi yüz dolar seviyelerinden otuz bir bin dolar sınırına kadar yükselen bir Bitcoin var bizler için. Bitcoin için bir sonraki hedefimiz otuz bir bin sekiz yüz dolar seviyesi olacaktır ve en nihayetinde çok uzun bir süredir beklenilen otuz beş bin dolar seviyelerini görmek bizim için en önemli şeylerden ve bunun üzerinde kalması en önemli şeylerden bir tanesi olduğunu belirtebilirim. E, bunun yanı sıra Bitcoin'de geriye dönüşlerde hangi seviyeler takip edilmeli? otuz bin dolar seviyeleri tabii ki de takip edilmeli. Bunun yanı sıra yirmi sekiz bin sekiz yüz dolar seviyeleri ve günlük pivot seviyemiz bizim için destek noktamız haline gelecektir arkadaşlar. Bir de Ethereum tarafına göz atalım isterseniz. Şimdi Ethereum tarafında da keza aynı Bitcoin'e geldi. Evet. Şimdi Ethereum tarafı dediğim gibi hani Bitcoin'de evet yatay kanalın üst bandına çıkmış durumda bir Bitcoin söz konusu, lider kripto para birimi olan Bitcoin. Ama Ethereum tarafında dediğim gibi para girişlerinin çok çok kısıtlı olmasından dolayı Ethereum şu anda günlük pivot seviyesinin bir miktar aşağısında seyrediyor, hatta sınırında seyrettiğini söyleyebilirim. Bizim için öncelikli olan bin altı yüz seksen doların üzerinde kalması, birkaç kapanış yapması, ardından bin sekiz yüzlü dolarlara doğru yolculuk yapması ki bu seviyeleri on yedi Ağustos tarihinden beri görmeyen bir Ethereum var. Ethereum'un bin sekiz yüz doları aşmasıyla beraber artık deriz ki biz, e, güzel bir alış gerçekleşecek, e, ve ardından iki bin dolar seviyelerini konuşabileceğiz. Ama Ethereum'un öncelikle bu yatay kanalı biraz daha kırması gerekiyor. Biraz daha üzerinde, e, kalması gerekiyor. Yani fiyatlanması gerekiyor. E, hacimlere baktığımızda evet gayet güzel hacimler. E, ancak e, yine de Ethereum'un ihtiyacı olanlar olan şey bu değil arkadaşlar. Bitcoin'in e, belki otuz beş bin dolarlara yükselmesi Ethereum'u iki bin dolar seviyelerinin görmesine neden olabilir. Ama şu an içerisinde Ethereum için oldukça pozitif şeyler söyleyemeyeceğim. Bir de Solana tarafına göz atalım isterseniz. Solana dediğim gibi çok güzel bir fiyat hareketi gerçekleştirdi. Hatta geçmişe yönelik baktığımızda burada gördüğünüz gibi beş Kasım tarihinde bu F T X olayının patlamasıyla beraber bir günlük mum içerisinde otuz sekiz nokta seksen seviyesinden on iki dolarlara on üç dolarlara kadar gerileyen bir Solana tarafı var ve Solana düşüşlerine devam etti. Ancak, e, bu seviyeleri fırsat bilen yatırımcılar Bu seviyeleri fırsat bilen yatırımcıların alım yapmasıyla beraber ve Solana'nın ekosistemine güvenen yatırımcıların alım yapmasıyla beraber bir süre içerisinde yatay kanalda seyretti ve nihayetinde Solana tarafında, e, on dört Temmuz'da en tepe seviye, uzun zamanların en tepe seviyesi olan otuz iki dolarlara kadar yükselme gerçekleşti. otuz sekiz ve otuz iki çok arasında büyük bir fark söz konusu değil arkadaşlar. Ardından gelen kar realizasyonlarıyla beraber tekrardan on yedi dolarlara kadar düşüş gerçekleştirdi ve bu son dönemlerde biraz daha popülerliğini arttırarak e, bugün gün içerisinde tekrardan otuz bir, otuz bir nokta otuz dört dolarları gördü. Ancak bir önceki tepe olan otuz iki dolar seviyesinin aşağısında yer aldığı için şu an içerisinde biraz daha yönümüz aşağıya doğru kırılabilir gibi gözüküyor. Ee, eğer kırılabilirse hangi seviyeleri takip etmeliyiz? Solana tarafında e, öncelikle şuradan hemen bakalım. E, Solana yirmi yedi nokta kırk iki seviyelerine kadar gevşeyebilir. Ardından yirmi beş seviyeleri, yirmi beş buçuk dolar seviyelerine gelebilir. Ama buradan tekrardan bir hacimle beraber e, bu sefer istikrarlı bir şekilde otuz iki dolarların üzerine çıkabilir arkadaşlar. Bu noktalara dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bir de Aptos tarafına bakalım. İlk çıktığı günlerde oldukça popülasyon sağladı Aptos tarafı da. Ee, burada gördüğünüz gibi dört Temmuz, on yedi Temmuz ve yedi Ağustos, yani yaz ayları içerisinde aslında düşen bir tepe söz konusu, e, alçalan bir tepe söz konusu. Bu nedenle de düşüşler devam ederek ve hızlanarak beş doların altına kadar gerilediğini gördük. Ancak son günlerde tekrardan bir alımla beraber ki, e, yirmi Ekim tarihi, yani üç günlük zaman dilimi içerisinde gayet güzel bir pozitif bir fiyatlama gerçekleştirdi. Ancak şu an içerisinde beş dolar, yani altı doların tekrardan aşağısına geçtiğini görüyoruz. E, Aptos tarafının öncelikle psikolojik bir direnç olan altı doların üzerinde kalması gerekiyor ve nihayetinde altı nokta yetmiş seviyelerini konuşabileceğiz Aptos için. E, tam tersi bir yönde ise altı doların aşağısında fiyatlamaya devam ettiği müddetçe bizim için hedef destek noktamız beş nokta kırk iki seviyesi ve beş dolarlara doğru bir düzeltme hareketi olacaktır arkadaşlar. Şimdi bugünlük bizden bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi çarşamba günü bizim için önemli. Büyük ihtimalle ben yayını çektiğimde F E D Başkanı Jerome Powell'ın konuşması ve basın toplantısı bitmiş olacaktır. Ee, onu da beraber yorumlarız diye düşünüyorum. Piyasalar acaba nasıl hareket edecek? Bugünlük bizden bu kadardı. Herkese keyifli akşamlar diliyorum. İyi haftalar diliyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.